Herkese merhaba arkadaşlar. Rollercoin'de Nisan ayının ilk etkinliği geldi. İlk mini etkinliğimizin detaylarına bakacağız şimdi sizlerle birlikte. Hadi başlayalım. Mini etkinliğin detaylarına bakmadan önce şöyle kısaca bir Rollercoin'den bahsedelim. Rollercoin yatırımlı veya yatırımsız para kazanabildiğimiz 6 yılı aşkın süredir de aktif olan bir sistem. Oyunlar oynayabiliyoruz. Bu oyunlardan güç elde ediyoruz ve bu güçlerle de havuzdan pay alıyoruz. Burada birçok coin var kazım yapabildiğimiz. Ayrıca isterseniz de yatırım yaparak da buradaki minerlardan satın alıp pasif gelir de elde edebilirsiniz yani bu şekilde. Şimdi hemen sizlerle birlikte mini etkinliğin detaylarına bakalım. Buradan. Oyunların her zorluk seviyeleri 550 puan veriyor. Marketplace'de, yani store bölümünde Marketplace ve Craft dışındaki her bir RLT harcamanız 1000 puan verirken Marketplace'teki her bir RLT 350 puan veriyor. Craft'taki her bir RLT'de 5000 puan veriyor size. Mini etkinlik 4 gün sürecek bir etkinlik. Ayrıca çarpanda satın alabiliyorsunuz tabii ki her bir RLT'yi, daha doğrusu her coin'i RLT'ye dönüştürmede her bir RLT'de 0.1 çarpan alıyorsunuz ve bu çarpanlarda 1 saat kalıyordu. Bunu hatırlatmış olalım. Bildiğiniz gibi burada her zaman olduğu gibi bu etkinliklerde bir indirim var. BNB'de %35'lik bir indirim var. Eğer BNB yatırmayı düşünüyorsanız da şöyle bir çekiliş formumuz var. Videonun sabitlenen yorumlarında bu formun linkini bulabilirsiniz. Bu formu doldurarak çekilişe katılabilirsiniz. Tabii ki BNB yatırdıysanız bunu hemen söyleyelim. Buraya geliyorsunuz. Buraya profil linkinizi yapıştırıyorsunuz. Buradan bilgilendiriyoruz seçmeyi unutmayın. Aşağıya hemen geldik. Buraya da yatırdığınız tutarın TXID'sini buraya yazıyorsunuz. Daha sonra yatırdığınız BNB tutarını buraya yazıp buraya da bir ekran görüntüsü yüklüyorsunuz. Hemen geldik buraya BNB'ye, yani geldik. Deposit bölümündeyken bir ekran görüntüsü alıyoruz ve geldik buraya hemen yüklüyoruz onu. Daha sonra elinizdeki o yatırdığınız BNB'yi RLT'ye dönüştürüyorsunuz. Buraya geldik. Burada dönüştürdüğünüz tutar burada görünürken bir ekran görüntüsü alıp bir de onu da buraya yüklüyorsunuz. En alta da USDT TRC20 adresinizi yazıyorsunuz. Bunu kullandığınız herhangi bir borsadan yazmanız gerekiyor. Kesinlikle Rollercoin adresinizi yazmayın. Herhangi bir kripto borsaya da üyeliğiniz yoksa videonun açıklamalarında bulunan Binance TR borsasına referansımla kayıt olabilirsiniz. Bu formu doldurduğunuz zaman kazandığınız tutar Eğer çekilişten bir şey kazanırsanız yani burada yazmış olduğunuz adresi direkt USDT olarak ödülünüz gönderilmiş olacak. Mini etkinliğin şöyle bir de ödül listesine bakalım sizlerle birlikte. 22 tane ödül var. Toplamda son 3 tane miner aynı miner'dan, yani şurada 2 tane birinci seviye, bir tane de ikinci seviyesi var. Bunları da craftlayabilirsiniz aslında. 22 tane ödül var dedik. Toplamda 13 milyon 192 bin XP istiyor. Evet, yüksek bir tutar ama güce baktığımız zaman, toplam güce baktığımız zaman gördüğünüz gibi 22 tanesini yaptığınızda 4.3 pH, 4.4 pH bir güç var. %16.35'te şu anda bonus var. Yani craftlanmamış haliyle 16.35'lik bir bonus var. Gayet yüksek bir bonusun olduğu bir mini etkinlik olmuş. BNB yatırdıysanız da şöyle bir çarpana hemen bakalım. Şöyle multiply bölümünden ne kadar yaptığınızda kaçıncı seviye çarpan elde ediyorsunuz. Ne kadar yatırırsanız hemen ona şöyle bir bakalım. Mesela diyelim ki 60 dolarlık, 61 dolarlık bir BNB yatırdığınızda 90 RLT alıyorsunuz ve 10 çarpana geliyorsunuz. Bununla da 5 RLT'lik kutulardan 240 tane, daha doğrusu 264 tane kutu açmanız gerekiyor bunun için. Markette kesinlikle önermiyorum. Yani markette al sat yaparak çok zor olur bu. Onun için kutuyla bu miniyi tamamlayabilirsiniz. Diğer kutulara da bakalım. Hemen şöyle mesela 12 RLT'lik kutudan açarsanız da 10 çarpanda 110 tane açmanız gerekiyor gibi bir hesap yapılmış burada. Yani karışık açarsınız zaten 3, 5, 12 falan böyle. Ama ortalama işte 264 tane kutu açmanız gerekiyor 10 çarpandayken tabii ki. Etkinliğin detayları bu şekildeydi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yapılır mı? Yapmayı düşünüyor musunuz falan yani. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videomuz bu şekildeydi. Hoşça kalın.
I never knew she could dance like this. She makes a man speak Spanish. Como se llama? Bonita.